E, burada sosyal medyada yine e, bir yayınlanan şeydi. E, sanırım bu Beykoz'daki e, olayı kastediyor olabilir. E, bir lokanta sahibi ama emin değilim yani hangi olay olduğundan. E, bir kişi, bu çok sık olan bir şey zaten. Bir dönem neredeyse bu TikTok e, gibi e, sosyal medya siteleri böyle mafyanın e, haberleşme böyle e, medyası gibi bir şeye dönüştü. Herkes birbirini tehdit ediyor. Çeşitli, çeşitli suç örgütü liderleri çıkıyor, diğerlerine meydan okuyor, burada bekliyorum diyor filan. E, ama bir dönemde e, özellikle Sedat Peker'e yönelik sosyal medyadan hakaretleri olduğu için e, bazıları e, birkaç kişiyi böyle yani çok benzer şekillerde e, feci şekilde dövdüler ve özür dileten açıklamalar yaptırttılar. Hatta bunların içinde bir Beykoz'da bir lokantacı da vardı hatırladığım kadarıyla. O görüntüleri paylaştıktan sonra e, bir gözaltı ve operasyon süreci oldu. E, ve bu Sedat Peker de benim bunlarla ilgim yok. Aksine beni provoke etmeye çalışıyorlar. Ben bu, bu işi yapan insanları da ben yönlendirmiyorum diye açıklamalar yaptı sık sık.
Peki Fidel Okan kim? Tanıyor musunuz?
Fidel Okan bir avukat e, aslında.
Daha önce nerelerden, hangi olaylardan tanıyoruz adını yani?
Ya e, Ergenekon döneminden ben hatırlıyorum. Yani Ergenekon davaları döneminden de e, bildiğim bir hukukçu. E, ya zaten babası e, eski kimdi? Babasını da hatırlıyorum. Yani hatta Castro'dan, Fidel Castro'dan geliyordu. E, bu şey davalarında da e, kumpas davaları o süreçlerde de e, kendisi e, bir dönem böyle A K P'ye yakın bir isim, yanlış hatırlamıyorsam yakın gibiydi. Daha sonra böyle A K P'ye yönelik sert eleştirileri oldu. Oradan da hedef alındı. Yani böyle biraz şey, e, daha sonra o şey iktidar cephesinden kopup oraya yönelik sert eleştirilerde bir, bulunan bir kişi olduğunu biliyorum.
Peki. Ee, şimdi devam edelim o zaman iddialara. Diyor ki e, emniyet içinden, bir dakika. Evet, sosyal medyada bana hakaret eden bir şahsın dayak yeme görüntüleri internette yayınlanınca Ankara'da avukatlık yapan Fidel Okan ismindeki bir kişi bu konuyla ilgili çok yayın yapmıştı. Daha sonra Emniyet Müdürlüğü bu kişiyi dövenlerle ilgili bir operasyon yaptı. Emniyet içinden el altından aldığım bilgilere göre, burada emniyet içinde el altından bilgi aldığını aslında açıkça söylemiş. Burhan Kuzu'nun emniyeti arama neticesinde bu operasyonun yapıldığını öğrendim. Bir yakınımı Burhan Kuzu'nun yanına yollayıp şahsıma haksızlık yapıldığını söylediğimde Fidel Okan isimli avukatın öğrencisi olduğunu, bu avukatın kendisine gelerek bu konuyu anlattığını, Emniyet Müdürlüğü'nü bu sebeple aradığını söyleyerek madem ki bana yanlış bilgi verildi, ben bu konuyu düzelteceğim diyerek benim lehime olacak şekilde tekraren Emniyet Müdürlüğü'nü arayarak benimle ilgili olumlu şeyler söyledi. Burada bir duralım. Yani şimdi demek ki bir organize suç lideri, çok güçlü bir siyasetçiyi, o dönem belki de bilmiyorum yani AK Parti hangi görevdeydi Sayın Kuzu, e, arayarak Emniyet Genel Müdürlüğü'nü falan aramasını sağlayabiliyor.
Özlem,
Doğru mu anlıyorum ben bu?
Evet, ya bu zaten bu tweet serisinin ana e, çerçevesi şu, ana e, savunduğu fikir şu. Şimdi Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde e, ortalık danışmandan geçilmiyor. Yani sarayda o bin yüz, bin yüz elli odalı saray var ya, o saray danışmanlarla dolu. Şimdi bu danışmanların bir kısmı e, kurul üyeleri. Sanırım dokuz kurul var. İşte hukuk politikaları kurulu var, e, ekonomi politikaları kurulu var, güvenlik politikaları kurulu var. Bu kurulların da galiba on ikişer üyesi var. İşte bu üyelerin hepsi kurul üyeleri, aynı zamanda bazıları danışman da oluyor. Yani sonuçta bu halkın vergileriyle maaş alan ve o sarayda, o çok lüks sarayda odaları olan böyle kişiler var. Şimdi biz bunların ne iş yaptığını bilmiyoruz. Örneğin bunlar kurullar haftada bir mi toplanıyor, ayda bir toplanıyor, kafasına göre toplanıyor bu kurullar. Bu kurullar ne işe yarıyor onu da bilmiyoruz. Yani bu kurullar nasıl politikalar üretiyorlar, ne öneriyorlar? Yani ekonomi politika kurulunu düşünün örneğin. Ekonominin haline bakın yani. Ekonomi Politikaları Kurulu üyesi örneğin Korkmaz Karaca. Sezgin Baran Korkmaz'ın verdiği arabayı kullanan, Sezgin Baran Korkmaz'ın e, villasında, yalısında çalışma ofisi olan ve böyle avanta işleri çeviren e, ve çok lüks hayatıyla dikkat çeken ve Sezgin Baran Korkmaz'la uğraşmaktan hem muhtemelen ülkenin ekonomi politikalarına kafa harcayacak e, durumu da olmayan biri. Ama bu orada işte maaşımızdan da Burhan Kuzu da Hukuk Politikaları Kurulu üyesiydi. Aynı zamanda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın danışmanıydı. Şimdi bu genel çerçevede Sedat Peker aslında yeni sistemin çok kilit bir noktasının bu danışmanlar olduğunu ifade ediyor. Burhan Kuzu olayı üzerinden bu saraydaki danışmanların aslında nasıl yolsuzluklara karıştıkları, suç örgütleriyle nasıl irtibatlar kurdukları, nasıl kendi ceplerini doldurdukları ve aslında Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin de bu kişiler aracılığıyla, bu danışmanlar, siyasiler hepsinin aracılığıyla çökmüş ve yolsuzluk üreten bir sistem olduğunu anlatıyor. Bunu da Burhan Kuzu üzerinden anlatmaya başlıyor. Kendi tanıklıkları, tanıklıklarıyla anlatıyor.
Peki şimdi e, Bülent diyor ki bu işlerin bir şeması olmalı diyor. Ya Bülent, biz de yapmaya çalışıyoruz ama yani hakikaten Türkçe'de bir laf vardır. Kimin eli kimin cebinde belli değil. Tam olarak öyle bir durum var. Yani o şemayı çıkartmak kolay değil. Çünkü bir de ne olmuş biliyor musun Bülent? Şimdi mesela diyelim ki e, yılın yarısında, ilk yarısında ya da şu tarihle şu tarih arasında Pekerci olan, Peker'in yanında yer alan biri aynı anda aslında Peker'in karşısındaki cephede de e, bulunuyormuş. Yani bir de böyle ikili oynayanlar, pozisyon değiştirenler, işte buradayken buraya geçenler, o şema esnek bir şema olmalı. Yani üç boyutlu bir şema olmalı. Böyle hani <laughs> yanar döner bir şema olmalı ki e, e, olayın ruhunu size anlatabilelim. Şimdi devam edeceğiz fakat ben bu arada Fidel Okan'ın tweetlerini açtım. Fatih'ten de açmasını rica ediyorum. O canlı yayında anında akıtabiliyor. E, Fidel Okan Ankaralı e, bir hukukçu, bir e, ofisi var e, ve e, kendisi de aslında e, Mayıs ayında e, Sedat Peker'in iddialarına cevap veren bir e, bilgisel yayınlamış, tweet serisi. Organize suç örgütü lideri Sedat Peker'le ilgili daha önce hükümeti ve yargıyı yaklaşan tehlikeyle ilgili açık bir şekilde uyardığım için yayınladığı videolar ve yaşanan olaylarla ilgili mutlaka yorum yapmam isteniyor diye başlıyor e, Fidel Okan. E, yani şu, e, Sedat Peker'in anlattığı gibi hükümeti uyarmış e, Sedat Peker'le ilgili olarak Fidel Okan. Sedat Peker iki bin on beş yılından itibaren ülkenin gözü önünde çeşitli suçlar işlediğinde iktidar sessiz kalıyor. Yargı harekete geçmiyor, geçemiyor. Muhalefet olup bitenleri anlamaya çalışıyordu. Sedat Peker ve adamları bu dönemde soruşturulmayan suçları nedeniyle altın çağını yaşadı diyor. Bakın Fidel Okan'dan da Peker'in iktidarla olan ilişkileri hakkında inanılmaz iddialar okuyoruz. Mafya elemanı Sedat Peker'in işlediği suçları görmezden gelen iktidar medyası ise tam tersine onun P R'ını yapıyordu. Ve buraya da koymuş Akit gazetesinden, diğer başka gazetelerden aslında çok ciddi Peker'i destekleyen haberleri, manşetleri paylaşmış. Sedat Peker'le aynı dönemde iktidar medyasının jestlerine karşılık vererek muhalifleri tehdit ediyor. Cumhur İttifakı için mitingler yapıyor. Hatta seçimde Cumhur İttifakı'na verilen oyların paylaşılmasını para cezası çıkarsa bunları da kendisinin ödeyeceğini ilan ediyordu diyor ve o dönem aslında iktidarla Sedat Peker'in ne kadar birbiriyle girit ve birbirini destekler nitelikte ilişkileri olduğunu anlatıyor. Sonra Fidel Okan, e, bakın altıncı tweette şunu yazıyor. Sedat Peker'in işlediği suçlarla ilgili olarak reysen hakaret, hareket edemeyen yargı nedeniyle çeşitli dosyalar hazırlayıp Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına teslim ederek resmi olarak soruşturma başlattım diyor. Yani kendisi bununla ilgili bir inisiyatif alıyor. Hatta Sedat Peker'le ilgili hazırladığım diğer dosyayı da Cumhurbaşkanı Erdoğan'a vermesi için rahmetli Burhan Kuzu'yu aradım. Buyurun bakalım. İşte Sedat Peker'in tweet seli de tam bu tarihte başlıyor. Kendisine yaklaşmakta olan tehlikeyi detaylı olarak anlatarak Cumhurbaşkanı'nı Erdoğan'ı bilgilendirmesini ve dosyayı ona vermesini söyledim. Yani bu avukat Fidel Okan e, Peker'le ilgili iki dosya hazırlıyor. Burhan Kuzu'ya rahmetli veriyor ve konuyla ilgili Cumhurbaşkanı'nı uyarmasını söylüyor.
Burhan Kuzu bir hafta sonra beni arayarak Sedat Peker'le ilgili kendisine verdiğim dosyayı Cumhurbaşkanı Erdoğan'a bizzat teslim ettiğini, Cumhurbaşkanı'nın dosyayla ilgili gerekli adımları kesinlikle atacağını iletti. E, ve burada Burhan Kuzu ile Fidel Okan'ın e, kamusal alanda Twitter'da yazışmaları var, onları paylaşmış. Sedat Peker ise sosyal medya hesabından sürekli bir şekilde iktidarın troll hesaplarını da yanına alarak, yani o zaman gene Sedat Peker ve iktidar kol kola, hatta o kadar ki troll hesaplarda Sedat Peker'i destekliyor, saçma sapan açıklamalar yapıp beni hedef alıyordu diyor. Neticede diyor Fidel Okan, dün iktidar çevrelerinin bile isteye büyüttüğü canavar bugün saldırıya geçti diyor ve devam ediyor. Görüyor musun Timur? Ee, yani e, ve tam da işte Sedat Peker'in e, altıncı tweetine geri dönecek olursak diyor ki, bu avukatın kendisine gelerek bu konuyu anlattığını, bu sefer Sedat Peker Burhan Kuzu'yu aramış ve demiş ki olaylar öyle değil böyle.
Evet.
Emniyet Müdürlüğü'nü bu sebeple aradığını söyleyerek madem ki bana yanlış bilgi verildi ben bu konuyu düzelteceğim diyerek benim lehime olacak şekilde, yani Burhan Kuzu bu sefer, yani Burhan Kuzu Fidel Okan'a aa çok önemli şeyler bu söylediğim, bu dosyaları Cumhurbaşkanı'na götüreceğim dediği tarihlerde Sedat Peker Burhan Kuzu'yu arayınca bu sefer Sedat Peker'e, rahmetli Kuzu, madem ki bana yanlış bilgi verildi ben bu konuyu düzelteceğim deyip Emniyet Genel Müdürlüğü'nü arıyor. Devam et.
Ama Özlem şöyle bir durum var. Burhan Kuzu kim ki? Yani o anlamda. Şimdi polisi arıyor.
Ben de tam sana soracaktım.
Po-
Ben de tam sana soracaktım bunu. Yani Burhan Kuzu neden bütün bu ilişkiler ağında kilit bir isim olarak, yani Fidel Okan onun kapısını çalıyor, Sedat Peker onu arıyor, bir takım düzeltmeler yapıyor. Tam da benim sana sorum bu Timur. Burhan Kuzu kim?
Evet. Ya şimdi öyle bir durum var ki ya Burhan Kuzu tamam A K P kurucusu, A K P'nin kurucularından biri, eski anayasa profesörü. Yani ve o anayasa profesörü olması ile ilgili de öyle hikayeler var ki geçmişte. Yani akıl alır gibi değil. Başkanlık sisteminin en baş savunucusu Burhan Kuzu. Burhan Kuzu kim biliyor musunuz? Burhan Kuzu sürekli milletvekili, bakan olmak için bir yerlerle temaslar kuran, bin bir türlü oyunlar çeviren biri. Ve A K P içerisinde her şeye rağmen, bütün bu hamlelere rağmen bir türlü bakan olamamış ama işte Anayasa Komisyonu Başkanı olmuş, işte, e, milletvekili olmuş bir isim. Ama öyle bir o ilişki ağlarını yönetiyor ki, öyle çıkarına ilişki ağlarını yönetiyor ve Erdoğan'la A K P'nin kurucusu üyelerinden olması e, münasebetiyle ilişkileri çok eskiye dayanıyor. Öyle bir şekilde ilişki kuruyor ki Bu ilişkinin hepsini kendi e, cebini dolduracağı e, iddiaya göre e, bir sisteme dönüştürüyor. Şimdi bakar mısınız? Yani Burhan Kuzu normalde Cumhurbaşkanlığı Hukuk Politikaları Kurulu üyesi, Cumhurbaşkanı baştan, bu Cumhurbaşkanı danışmanlarından biri. Ya polisi arayıp soruşturmayı o yaptırtıyor. Mahkemeyi arayıp işlemi o yaptırtıyor. Soruşturmayı arayıp tekrar geri çektirtiyor. Sedat Peker'le görüşüyor. Burada şunu yapıyor. Yani tek onun tek misyonu var. Yani başkanlık sisteminin e, yıllarca savundu ya, yıllarca televizyonlara çıkıp çok saçma sapan gerekçelerle bu Türk tipi başkanlık sistemini savundu ya. İşte neden savunduğunu görüyoruz. Çünkü oradan ekmek yiyor. Çünkü oradan büyük yolsuzluklar yapıyor. Çünkü o sistemin kendisini açacağı devasa alanı biliyor. Ve orada bir köşe kapıyor kendine sarayda.
Şimdi zaten
Onlarca kişi gibi.